Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung telefon alt tuşları çalışmıyor sorunu nasıl çözüm ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Samsung telefon alt tuşları birçok farklı nedenle arızalanabilir. Bunların en başına tabii ki cihazın sık sık yere düşürülmesinden kaynaklanan işte temassızlıktan olabilir ya da bazı aksamlarda kırılmalar meydana gelebilir. Bunların mutlaka tamir edilmesi gerekiyor. Yani alt tuşları çalışmıyorsa Samsung telefonunuzun ya ekranda ya da buradaki panelden kaynaklanan bir sıkıntı var demektir. Yani bunların tamir edilmesi gerekiyor alt tuşlarının ve burada bir temassızlık mı var yoksa işte e, kırılma mı meydana geldi alt tuşlarında? E, çünkü Samsung telefonun biliyorsunuz yere düşürdüğünüz takdirde özellikle de bu alt tuşlarının e, tam o kısım e, dik gelirse e, tabii ki alt tuşlar çalışmayacaktır. Tamir edilmesi gerekiyor. Bu konuda da Samsung telefon yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.